İhsan ciddi ciddi karşısına kızını almıştır. Of, bir baba için ne zor bir şey biliyor musunuz siz?
<laughs> İhsan'ın başına talih kuşu kondu. Asi yakında evlenirse hiç şaşma. İhsan bataktan kurtulmak için onun parasına tamah edecek. Görürsün.
Nedir bu? Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Müsaitsen seninle buluşmak istiyorum. Asıl beni kendine layık bulmayan sendin.
Annem kuyumcu da Kenan'la beraber.
Ne yapıyorsun?
Yardımınıza ihtiyacım var. Tapudaki sınırlar biraz sizin lehinize şaibeli gibi duruyor.
Allah Allah.
İhsan! Bırakın onu! Bırakın! İhsan! Babamı bırakın!
Asi yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Bırakın onu!